DSİ isale hattını yapıyor ama siz suyu şehre getirseniz ne olacak? Bugün Edirne'de söylenen odur ki kayıp kaçak oranı %52'nin üzerinde. Yani siz şehre getirdiğiniz suyun %50'sinin üzeri, yarısı, yani şehre gelen suyun yarıdan fazlası patlak borulardan sokaklara akıyorsa gerçekten hem suya yazıktır, hem emeğe yazıktır, hem de bunun çok ciddi belediyeye, dolayısıyla da vatandaşa çok ciddi bir maliyeti vardır. Edirne'nin yıllardır kanayan yarası, altyapı. Söz konusu Edirne ise her türlü desteği veririz dedik ve verdik. Ama görüyorsunuz yapılan altyapı ortada, değil mi? Yani altyapı yapılmadığı gibi her yerde su patlakları, işte şehir çamur içinde, çukur içinde, bu yetmiyormuş gibi iddia edilen odur ki yaklaşık 641-650 milyon civarında da bir yolsuzluk var burada. Bu para Edirnelilerin parası, yazıktır, günahtır, yapılmayan bir iş var. Altyapıda çok büyük sıkıntılar var. İşte geçmişin sorunlarını çözüyoruz falan gibi açıklamalar yapılıyor ama kusura bakmayın, yani geçmişte de burada CHP belediyesi vardı ve siz bu belediyenin de meclis üyesiydiniz. Yani bir herkes aday olurken, belli makamlara, mevkilere aday olurken neyle sorumluluklarınızın ne olduğunu, neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Filiz Hanım da önceki belediyede CHP'li belediyeydi ve o belediyenin bir meclis üyesiydi. Onun için bugünkü bu altyapının bu durumundan kendisi de sorumludur. İnşallah bir an önce çözülür. Çünkü sonuçta zahmeti çeken vatandaşlar.
Bir bakıyorsunuz daha çok da medyadan takip ettiğim kadarıyla üzülerek söyleyeyim, daha çok gariban vatandaşlar zahmet çekiyor. Yani kalkıp eski Türkiye diyoruz ya, biz eski Türkiye'deki görüntüler, insanlar bidonlarla eve su taşıyor, tankerlerle apartmanlara su veriliyor. Gerçekten bunlar artık Türkiye'ye yakışmayan, geldiğimiz noktada Türkiye'ye yakışmayan görüntüler. İnşallah bir an önce çözülür. Biz buradayız. Her türlü desteği veririz.